Merhaba arkadaşlar. Vmax'ın güzel bir kendinden dolumlu. Burada çakmak gazıyla doldurulum yapılabiliyor ürüne. Kendinden dolumlu bir pürmüz seti. Isı aldığı zaman şurada sizin elinizi yakmıyor. Burada bir özel bir koruması var. 1300 dereceye kadar ısı verebiliyor. Artık her türlü otomobil ateşleme, barbekü artık ne amaçta kullanırsanız her türlü ote, otomobil onarım yani pürmüzle alakalı yapabileceğiniz her şeyi bu ürünle yapabiliyorsunuz. Şuradan özel bir pürmüzü, şuradan da ateşini ayar yapabiliyorsunuz. Yani biraz daha kısık, biraz daha yüksek bu şekilde. Burada da ısı ayarını yapabiliyorsunuz. Buradan da dediğim gibi çapmaklık girişli bir dolumu şurada da korumasıyla şunu geriye çektiğiniz zaman basmayı önlüyor. Evet. Bu